Evli bir adamla aldattım. Bu kısımları paylaşmazsak olay şu, sevgilim yirmi beş yaşında. Ee, yaklaşık bir senedir bir ilişki içerisindeyiz. Ama şu anda aramız biraz çıtırtılı ve belirli şüphelerim var. Beni aldattığını düşünüyorum.
Peki bir şey daha soracağım. Sen hiç aldattın mı onu?
Ben aldattım. Evli bir adamla aldattım.
Daha önce sevgilini aldattığını söyledin. Neden böyle bir şey yaptın?
Ya şimdi şöyle, öncelikle buraları koymuyoruz değil mi? Duygusal boşluk anında da ilgi istedim ve onu o vermeyince ben de başka erkeklere yönelmek istedim.
Ece, şimdi senden ricam erkek arkadaşını arayıp bizim güzellik merkezine gönderiyorsun.
Aramızda yani burada konuştuklarımız burada kalır.
Gerek yok yani. Yok, ben çok rahatsız oldum.
E, İlgimi çekti. Yakışıklı bir beyefendi olduğun için.
Bu sizi ilgilendirmiyor bence. Çok karışmayın bence böyle şeylere.
Kızlar bunu merak ediyordur. Hangi büyü? <laughs> Ne yaptın da yani?
Yani e, Ece büyüsü. <laughs>
Yani sen de yakışıklı birisin. Ben de güzel bir hanımefendiyim. Biraz düşünmen gerekiyor. Bu kadar hızlı karar verme.
Ya ben istemiyorum böyle şeyler. Gerek yok ya. Verin şuradan bir ıslak mendil, ben gideceğim.
Allah Allah, bir şey mi?
Dediğim gibi benim isteyip de elde edemediğim kimsecikler yok canım. Sevgilim var mı?
Doğrudur. Pek de teması sevmiyorum.
Evlisin.
Şimdi şöyle yapalım. Erkek arkadaşın çıktı stüdyodan. Ekip arkadaşımız onu alsın buraya gelsin.
Anlaştık. Aşkım hoş geldin.
Sana izletmemiz gereken bazı görüntüler var.
Aslında ben onu evli bir adamla aldattım.
Bırak, Allah senin belanı versin ya.
Karakter meselesi yani.
Karaktersiz insan ya.